Gazeteciler Derneği'nin yılbaşı etkinliğindeydik. Neler söylemek istersiniz?
Tabii öncelikle takdir edersiniz ki marifet iltifata tabidir. Yani gerçekten kendi sektöründe emek veren, koşturan, çalışan arkadaşlarımızı böyle ekonomiye gerçekten e, alın teriyle beraber yıllarını veren insanlar tarafından, sivil toplum kuruluşları tarafından hatırlanması, onlara onurlandırılması gerçekten o alanda hizmet verenler için çok önemli bir teşvik oluyor. Önemli bir motivasyon oluyor. Bugün orada gördük yani yirmi yılını aşkın insanlar, hatta rahmetli olanlar bile vardı. Bu işte insanların yaptıklarının en azından belirli kesimler tarafından hissedilmesi, bilinmesi arkadan gelen nesillere de çok örnek oluyor tabii. Bu anlamda da gerçekten ben çok mutluyum. yirmi yıldır Celal Bey'le beraber birçok çalışmaya imza attık. Bugün bir üniversitenin hem mütevelliyet başkanı olarak hem TİM'deki Eğitim Ekonomisi İş Konseyi Başkanı olarak e, bu çalışmalarda böyle değerli gazeteciler tarafından bilinmesi, görülmesi, takdir edilmesi bizlere ayrıca onur veriyor tabii. Çok mutluyum. Ben buradan Türkiye'nin ekonomi tam bağımsız bir Türkiye'yi ve e, ihracatında inşallah böyle yeni yollar, yeni zirvelere, yeni rekorlar kırarak ilerlemesini diliyor ve temenni ediyorum ve iyi yıllar diliyorum, sağlıklı yıllar diliyorum.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür eder, iyi yıllar dileriz.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.